Çok kolay yerlere saklıyor. Şimdi de gitmiş şuradaki mutfaktaki şeyin üstüne saklamış. Değil mi, ben onu göremeyeceğim. O kadar titiyim, her yere baktım. Dur annem tuvaletten çıkmadan şu şarkıyı açayım. Şöyle dans da etmeye başlayayım.
Coşkunla sen çok yaşa, yükseliyor bayrağın arşa. Yüzyıl önce doğdu şanlı efsane.
Ay bakayım şu kız ne yapıyor? Sen yine telefonu nereden buldun? Ha, şimdi babanı arıyorum, ne yapacak bak şimdi sana. Öldüreceğim kızım seni. Nerede bu telefon? Telefon nereye koydum? Dur şuradaydı. Ay bana bana. Sanki dövebilecek mi ki? Çünkü bu sefer babam geliyor. Babam beni batırmaz. Ben şimdi oradan oraya çekirge gibi zıplarım. Zaten birazdan gelir şarkı. Aman güzel çekirge. Bili bili bili. Bili bili. Tövbe tövbe ya. Orada bir ses mi geldi? Bana mı öyle geldi? Ana babam uçarak mı gelmiş? Kızım selamun aleyküm. Aleyküm selam baba. Şimdi kaçmaya devam et sen, tamam mı? Birazdan güzel bir şarkı gelecek. Hopla güzel çekirge diye, tövbe tövbe. Yani o nasıl bir şarkıysa ise hopla güzel. Bili bili bil bir de anlamadım. Kızım hazır mısın? Hazırım baba. Şimdi. Ay! Ay kaç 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 geliyor bak şimdi bak. Ay. Ay. Tuvalete gitmek çık. Ay kakam da gelmişti. Ay karnım. Zor.